Gold TV ekranlarına <laughs> Gold TV ekranlarına Tarihte Nedir'in 8. bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Nail Arda Aydın'la birlikteyiz. Uzun bir aradan sonra artık dışarıdaki çekimlerden sıkılıp az dört duvar arasında geri dönmek istedik diyebilir miyiz?
Can sıkıntısından değil bence. Sıcak ya. Çok sıcak abi. Sıcak.
Evet, yaz sıkıntısından olabilir.
Yaz sıkıntısından.
Nail, biz bu Viyana'yı neden almak istedik? Anlatsana biraz.
Abi level atladık aslında, biliyor musun? <laughs> Böyle şimdi hedeflerimiz vardı. Bizim biliyorsun Kızıl Elmamız var.
Doğru.
Neresiydi Kızıl Elmamız? Elmalarımız meşhur. Neydi Kızıl Elmamız?
İstanbul, Konstantiniye.
İstanbul. Aldık İstanbul'u. Fatih aldı İstanbul'u. Ondan sonra evet.
Tamam, Mission 1 başarılı. Öyle mi telaffuz ediliyor?
Fatih aldı İstanbul'u. Bunun devamında Anadolu'da ve Balkanlar'da oldukça toprak aldı ve büyüme kaydettik. Ayrıca devlet belli bir zenginleşme yaşadı tabii bu dönemde, hem kültürel hem yani aynen.
Değirmen döndü yani.
Ama tabii asıl zenginleşme ya şimdi Bayezid döneminde, o zamanda da bir toprak büyümesi var. Ama Yavuz Sultan Selim döneminde artık Suriye toprakları gibi biraz Doğu Anadolu ve ya dediğim gibi Suriye ve Mısır toprakları gibi zengin topraklara geldik. Bunun yanında nedir? Bir de Hicaz, Kudüs, yani kutsal topraklarını da bize katılmasıyla beraber bir prestijimiz oldu. Bu bize hem mali hem siyasi hem dini her şey, aynen bak böyle oldu yani Osmanlı, anladın mı? Bu şişti böyle, patladı, bak ceket yok. Devam ediyoruz. Dediğimiz gibi artık hazine zenginleşti.
Oraya
Ne yapacak? Bak şimdi şöyle bir sistem var işin içinde. Savaş yapıyorsun, savaş kazanıyorsun ve karşılığında gelir ve kaynaklar elde ediyorsun. Bu kaynaklar sayesinde de yeni savaşlar için yeni gelir, bu gelirleri oraya aktarıyorsun ve devlet bu şekilde büyüyor. Kanuni döneminde bu zenginliğin artık zirveye ulaştığı bir döneme geliyoruz ve büyük sefer teşekküllerine girebilecek bir devlet ortada ve artık donanması da daha güçlü. Yani Akdeniz'de de belirli şeyler yapacak. Sonrasında Barbaros'ta da tabii bahsettiğimiz yıllar, yani 1529'daki Viyana kuşatmasından sonra tabii bunlar gelişiyor ama yani Osmanlı böyle bir gücü var. Yani olmuş artık ve önümüzdeki 3 önemli merkez var Viyana'ya gelene kadar. Belgrad, Budin, yani bugünkü Budapeşte Macaristan'ın başkenti ve sonra da Viyana. Orta Avrupa'ya artık bizim tabii Fatih ile beraber girdiğimizde bir ilişkiler başlıyor. Macaristan ve Sırbistan gibi devletlerle bu ilk ilişkilerimiz o zamanlar başlıyor. Fakat Kanuni döneminde artık iyice Macaristan içine giriyoruz. Mohaç'la beraber bütün Macaristan'ı aslında fethediyoruz ama tabii şöyle bir şey var. Bizim savunma sistemlerimiz Tuna altını, o boyları, hani Bulgaristan, Sırbistan gibi yerleri savunmaya programlı olduğu için ve daha fazla bir masraf çıkarmak istemedikleri için devlet büyüklerinin o dönemin Macaristan direkt bize bağlamak istemiyorlar. Bize yardım etmiş ve bizim tarafımızda olan zamane Macaristan'ın Erdel Bey'i Zapolyo'yu Macar tahtına oturtuyorlar.
Bize çalışıyor.
Aynen. Bu şekilde tabii az masrafla Macaristan bize bağlı bir haraç güzar. Yani bize sürekli haraç veren, vergi veren bir devlet haline geliyor.
Ya bizden ama bağımsızlığı var. Bize bağlı gibi de yani.
Bize bağlı. Ya para veriyor abi bize.
Yani.
Haraç güzel yani.
Ama adı Macaristan olarak yani hala.
Tabii tabii. Yani şöyle topraklarımız içinde tam değil ama bize bağlı. Yani şöyle söylüyorlar. Tapusu bizim, işletmesi sizin. Anladın mı? Öyle bir yerde.
Evet.
Yani mülkü aynen mülkü padişahın ama hani Zapolyon'un hükümdarlığına bırakılmış haraç karşılığı.
Evet, güzel oldu bu betimleme.
Şimdi Zapolyon'dan evvel kim vardı Macar tahtında? Lajos. Mohaç'ta yeniyoruz. Mohaç'ta ölüyor zaten o savaşta. Açıkçası belli seviyede bir takdir edilesi bir şey aslında. Yani Macar ordusunu az sonra temizliyoruz ve savaşıyorlar yine de bak karşısında, yani koruyorlar. Ama tabii yeniliyor ve Macar kralı da boğularak ölüyor bir bataklıkta, yani öyle iletiliyor. Zapolya tahta geçince tabii hemen Avusturya'daki Habsburgların Avusturya kolu olan Ferdinand hemen karşı çıkıyor çünkü akrabası Lajos ve tahta hak iddia ediyor bu sürede. Yani diyor ki benim tahta hakkım var diyor padişah ve biz size bir şey verelim. Tazminat verelim. Hani siz bize idare hakkı Macaristan'a verin geri diyor. Padişah kabul eder mi? O kadar fethetmişim diyor, yani şey yapar mıyım diyor. Ama Ferdinand durmuyor. Yani bizim aslında o yüzyıldaki en çok uğraştığımız şeylerin başında bu Ferdinand var. Ferdinand'la sürekli ama sürekli Macaristan'ın kuzeyinde savaşıyoruz. Çünkü ne Ferdinand duruyor ne biz. Tabi bir yerde sonra bir duraklama olacak. Ondan sonra biraz İtalya'yı yüzümüz döneceğiz. Ama tabi doğuda da Safviler var falan filan işte orada o döneme kadar ama biz Ferdinand'la sürekli uğraşacağız. İşte bu dili kuşatınca Ferdinand tabi ama bizimkiler hemen Budin'i kurtarmak adına bir sefer teşekkülü oluşturuyorlar ve Budin'e gidip kuşatmayı kaldırtıyorlar Ferdinand'ın. Sonra diyor ki ilk hedefimiz Akdeniz'dir değil ve Viyana diyorlar. Gidiyorlar Viyana'ya. Önde birkaç da Kuzey Macaristan'daki beylikler falan orada o bölgelerde kaleleri alıp geliyorlar Viyana'ya. Ama şöyle bir sıkıntı var ki topraklar çok uzak. Viyana bizden gerçekten çok uzak. Yani o dönemde bir ordunun oraya ulaşması ayları alıyor ve bunun yanında şöyle bir şey var. Şimdi atlı askerlerimiz var. Bu atların otlak süreleri var. İşte otlama süreleri var. İşte şeyleri var. İşte mesela bir yerde bir ay kalması gerekiyor ordunun falan. Çok zaman kaybediliyor. Bu hani mecburi bir zaman kaybı. Aslında hani ona göre hesaplanıp yapılır mı bilmiyorum ama hani o kadar kolay bir şey değil. Ve yanımızda o kadar sağlam toplar da getiremiyoruz. Yani onu da söylüyorlar. Kale toplarını getiremediklerini söylüyorlar. Ama 1529'daki bizim bu kuşatmadaki mağlubiyetimizin temel sebebi hava koşulları. Çünkü barutlar dahi ıslanmış. Yani toplar dahi kullanılamaz halde bazıları.
Tabi kaleye biz çok tahribat veriyoruz. Yani o ayrı mesele. Şimdi Kanuni mesela bir süre kaleleri dövdürdüğü için toplarla kaleleri tahribat veriyoruz ama hava koşullarından dolayı hem bir de kış da erken geliyor o sene. Hem orduda hastalıklar türüyor. Hem barutlar ıslanıyor, yani savaş teçhizatımızda sorunlar yaşanıyor. Mevsimde geçince tabii kaldırmak zorunda kalıyorlar. 16 Aralık'ta İstanbul'a geri dönmüş oluyor ordu Hümayun.
Biz biraz dünyaya kaybetmişiz gibi iklimlere, mevsime.
Evet, biraz öyle.
Biraz da önlemsizlik, hazırlıksızlık.
Ya çok uzak ya, ama şimdi öyle bir şey var ki çok uzak yani. Viyana'yı almak çok zor bir şey. Yani almak zor bir şey olmasa bile elimizde tutmak çok zor bir şey. İkinci Viyana kuşatmasında da aynı aslında bir nevi. Bu sefer ama tabii şöyle bir sonucu, onları tam hava koşullarından değil, Alman Dağı Muharebesi'ndeki mağlubiyetimizle aslında oluyor. Yani orada da fena değiliz ama şimdi şöyle bir şey var. 1529'daki bizim kuşatmamızla 1683'teki harbin çok büyük bir farkı var. Ne biliyor musun bu fark? 16. yüzyıldaki savaş teknolojileri savunma sistemlerine göre 17. yüzyıldakiler çok gelişmiş. Artık yıldız kale sistemleri var. Bu yıldız şeklindeki kale formasyonları top atışlarını geçirmiyor. Kale yıkmak çok zor. Şimdi Orta Çağ'a kadar, Orta Çağ döneminde biz en kuvvetli surlar İstanbul'daydı. Ve artık Orta Çağ'da İstanbul'un fethiyle beraber kapanmış ve hani tabii o da belirli bir görüşe göre ama artık kalelerin pek bir önemi kalmamış. Çünkü artık ağır toplar gelişmişti ve çatır çatır kale almaya başlamıştık ki biz de öyle. Ama 17. yüzyıla geldiğimiz artık silah teknolojileri gelişmiş ve bu yıldız formasyonlu kaleler ortaya çıkınca artık kale almak çok zor bir hale gelmiş. Hatta 14. Louis yani birkaç kale için yıllarca savaşmış. Birkaç kale için yani böyle bir durum. Tabi artık aynı şeyi bekleyemiyorsun. 1529'daki savaşla 1683'teki savaşı aynı bekleyemiyorsun. Tabi oradaki kaybımızın temel sebebi o Alman Dağı Muharebesi'ndeki yenilgimiz.